O Trotro, o Trotro, bugün ne yapacağız? O Trotro, o Trotro, çıkıp oyun oynayacağız. Küçük eşek Trotro, sen ve ben çok iyi arkadaşız.
Trotro piknik yapıyor.
Hadi bir şeyler içelim.
Aa. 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 Abi yardım et bana.
Gel Trotro, şu ağacın altına otursak daha iyi olur.
Ben biraz çikolata yiyeceğim.
Hadi paylaşalım. Çikolata ekmekle çok iyi gider.
Aa, hayır. Bu erimiş ama.
<laughs> Ama bu çok normal. Çikolata sıcakta her zaman erir.
Ama erise de tadı çok güzel. Elim yapış yapış oldu.
Bunu al, ellerini sil Trotro.
Hala çok açım. Sen değil misin Lili?
Bende biraz çilekli kurabiye var. Çok lezzetli şeyler. Aa, arı geldi.
Kımıldama Lili. Merak etme, arılar her zaman çilekli kurabiyeleri küçük kızlara tercih eder.
Ah, teşekkür ederim Trotro. Beni kurtardın.
Şimdi de susadım.
Ama sadece bir tane meyve suyum var.
Bende 2 tane pipet var. <laughs>
<laughs>
Çimlerin üstünde oturmak çok eğlenceli. Aa, olamaz. Yağmur başladı. Eğlencemiz mahvoldu.
Sırılsıklam olacağız.
Çabuk masa örtüsünün altına gel.
Biraz kek ister misiniz?
Teşekkürler anneciğim. <laughs> Evde de bir şeyler yemek çok zevkli.